O işte fesleğen, e, rahyan. Şu maydanoz, maydanoz da buraya koyacağız. Haş, kurumuş biber haşlıyoruz. Bu da salatalıkla kabak kurutulmuşu haşladık o da.
Ne bulursanız katıyorsunuz gibi bir durum var.
Evet yani işte karışık, adı başında karışık yani bu.
Senin de yanından uzaklaşınca maşallah çene açılıyor. Yanına gelince hiç el ağızda hiç konuşmuyoruz.
E, o salatalığı da içine koyuyoruz.
Meşakkatli bir iş midir bunu yapmak?
Yok ya, çok basit, biz alışkın olduğumuz için. Yıllardır zaten burada adet usul öğleden sonraki gezmelerde yapılır. İşte alışkın olduğumuz için de yapıyoruz kolay.
Öğleden sonraki gezmeler.
Evet.
Nasıl oluyormuş öğleden sonraki gezmeler?
E, günlerde falan da yapıyoruz işte.
Ne günlerinde?
Yani herhangi bir gezme.
Batar tabi adamlar. Herhalde batırık olur bunun. Hanımlar günlerde, yemeklerde.
Yok, batmaz, bir şey olmaz. Anca kilo aldırır, başka bir şey olmaz. Yürüyüş ondan sonra da.
Ben kilolu hanım göremiyorum.
Ya şükür doğru, burada çok kilolu yok ama var kilo yani.
Kilo aldırır mı bu?
Yok ya, fazla yiyince yürüyüşe gideriz işte ondan sonra da. Sıkıntı vermesin.
Beylerle el ele mi?
Yok, beylersiz.
Niye beylersiz yürü? Ne anladım ben o?
Onlar işteler. Beyler işte.
Siz mut, mutlu hanım, bayağı harbi mutlu yani hanımlar burada.
Evet, evet.
Keyfiniz yerinde sizin.
Hem mutlu otururuz hem de mutluyuz.
Belli bir yaşın üstündekiler mi yapabilir bunu?
Herkes yapar burada.
Kızlar yapabilir mi?
Yapar, niye yapmasınlar?
Sorarız.
Sor bakalım, yaparlar burada.
Siz biliyor musunuz batık yapmasını?
Evet, biliyoruz.
Atma havası. Evet biliyoruz.
Adet olunca bilirler kızlar.
Evet.
Siz?
Biliyoruz.
Niye bakıyorsunuz o zaman? Siz?
Tabii bilmez miyiz? Mut'un kızıyız.
Öyle mi?
Öyle.
Bütün mutlu kızlar bilir mi bunu efendim?
Tabii bilinmez mi? Eve gittiğinizde, bir gezmeye gittiğinizde yapılmazsa aman kıza bak bir batırık bile yapamadı derler.
Niye o zaman evde kalır mı batırık yapamayan kızlar?
Tabii kalır. Mutlu batırıkla kısır yapamayan kız evde kalır.
Batırıkla kısır. Mutluluğun formülü çok açık mı yani?
Tabii bir batırık bir de kısır.
Evet, bir batırık bir kısır, bir sen bir ben.
<laughs> Yani öyle.
Sizin bekarlık, evlilik vaziyet?
Bekarız da.
Bekarız da.
Ha.
Niye öyle ses tonunuzda bir kinaye, hani canınıza tak etmiş?
Yok canım. Aşk olsun, yok canım.
Bari bir tonlama hayırdır yani.
Yok yok.
Hani bekarız. Allah Allah kahretmesin.
Yok yok canım.
Yaş kaç kine kine? Sorulmaz da hani.
Daha yaşımız.
Ben de her seferinde aynı lafı söylüyorum.
Daha küçüğüz.
Sorulmaz sorulmaz. Sonra da soruyoruz.
Vallahi on yedi.
on yedi daha. Oho sen.
Daha durun yani, ne bileyim.
Sümüklü. Ne demek öyle bekarız?
Yo be. <laughs> Ne bileyim, siz öyle soru sorunca ben de bir anda bekarız daha tabii ki anlamında dedim.
Ha herhalde kine bekar olacağız.
Ha.
Yaşımız ne başımız ne daha ne evleneceğiz durumu mu var?
Ha. Tebrik ederim.
Sağ olasın.
<laughs>
Ha, hay yaşayasın. İsim?
Gamze.
Gamze Hanım. Var mı Gamze'niz? Eh. Eh yani.
Ha, çaktırmadan öyle ucundan.
Eh. Eh. Kaynananın çekeceği var senden Gamze Hanım.
Artık o beni çekecek, ben onu çekeceğim. Ne yapalım? <laughs>
Biraz seni çekecek gibi geliyor bana.
Çeksin canım.
Bu çene kasları küçüklükten mi gelişmiş böyle?
<laughs> Şimdi ne bileyim, az var küçüklükten.
Az mı?
Az.
Halil Mutlu'nun kol kasları bir, senin çene kasları iki.
Aslında pek ızdırabımdan konuşamam da ama.
Neymiş ızdırabı?
<laughs> Ne bileyim işte böyle sizi falan görünce çenemiz açıldı bir anda.
Allah Allah!
Allah Allah yani öyle herkese konuşuvermem, kıymetinizi bilin. <laughs>
Batırın tadı güzel midir?
Çok güzel. Yiyen bir daha yer. Şimdi bizim bir kere geldi İstanbul'dan bir tanıdık, bilmiyorlar. Batırık yaptık. Adam ısıtacak oluyor. Soğuk diyor. Bu Mut'un soğuk çorbası.
Çorba gibi bir şey mi bu?
Vallahi ne diyeyim. Birazdan görelim. Heyecanlı olsun biraz.
Ne, ne aşamada batırık?
Şimdi her malzemesini koyduk. Şimdi ocağa.
Buyurun.
Hı. Şimdi yoğuracağız artık. Her malzemeyi koyduk içine.
Çiğ köfte gibi yoğuracaksınız bunu.
Yani evet.
Eller de açılmış pençe gibi.
Ha, evet.
Buyurunuz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Pardon, bu yemek memek yap.
Ha. Ha.
Siz yoğurun yoğurun.
Ha.
Yemek memek yaparken türküdür, manidir, değiştir.
Ha. Bilmem.
Buyurun.
Bilmem ki. Ah.
Hiçbiriniz mi bilmiyorsunuz?
Bilmiyoruz öyle.
Gamze sen de mi bilmiyorsun?
Ben bilirim canım.
Söyleyin bakalım.
Mesela Karacaoğlan'ın var bir tane. Ben güzele güzel demem, güzel benim olmayınca diye.
Var var, sende bir hal var da hadi deşmeyelim.
Neyse, değişmeyelim.
Hadi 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 deşmeyelim.
Ha.
Hiçbiriniz mi bilmiyorsunuz?
Yok, ben bilmiyorum.
Aa, sen annem dişsiz anne? Yok.
Konyalı.
Kulak verdim, dört köşeyi dinledim. Arkam sıra gıybet eden çoğuymuş. Çok yaşayıp mihnet ile ölmektense az yaşayıp devran sürmek iyiymiş. Bu batırık devranına katılabilir miyiz?
Üstadım siz nereden, gökten mi in, nasıl yani?
Estağfurullah efendim, bayanların çoğunun öğretmeniyim ben.
Öyle mi?
Evet, mutluysan eğer yaşamaya değer diyerek sizlere de hoş geldiniz deyip şöyle oturacak bir yer bulabilsem.
Üstadım e, e, buyurunuz, buyurunuz.
Ah yaşlılık ha. Ya.
Öyle yaşlılık maçlılık deyip de moral vesaire de bozmayınız.
Bacılar kolay gelsin. Kolay gelsin.
Hocam isminiz?
Efendim Muzaffer Kılıç.
Siz mutlu musunuz?
Allah'a şükür mutluyum. Ee, biraz önce de söylemiştim. Mutluysan eğer yaşamaya değer. Ee, biz Karacaoğlan'ın hemşehrileriyiz.
Karaca olan buralı mı?
Karacaoğlan, efendim buralı tabii. Karacaoğlan'ın, Karaca Kız'ın anıt mezarı Mutumuzda.
Karaca kız yaşıyor hocam.
Yaşıyor tabii.
Dönün arkanızı, ahan da Karaca kız.
İşte tabii efendim, tabii.
Aha.
<laughs> Evet, evet, evet.
Sana derim. Onun da dil pabuç kadar maşallah.
<laughs> Evet.
iki bin altı model Karaca kız, ahan da böyle dil.
Evet. Evet, e, bizim Toroslar'da, Mut'ta kadına ayrı bir değer verilir.
Bunların havasından geçilmiyor hocam.
Bunların sen havasına bakma böyle, buradaki havasına bakma. Bir de evde tarladaki işlerine bak.
Çok mu çalışırlar?
Çok çalışırlar. Tarlada çalışır, çocuğu dalına hop eder, bir ağacın gölgesine asar, kocasıyla beraber çalışır. Akşam eve geldiğinde de kocası, aa deodorantınız etkisini kaybetmiş demez. Demez. Hatta öyle ki, ay Allah'ım avrat hasta olacağına ben hasta olayım. Ama ben öleceğim avrat ölsün diyecek kadar da.
Ağzına sağlık!
<laughs>
Seyrediliyoruz değil mi biz? Bir hanım falan da seyrediyor değil mi? Allah korusun. Allah sıralı ölüm. Na nasip. Biz on bir yaş büyüğüz ya.
Bir yörük teyzesi diyor ki, ay yavrum peyniri deri, avradı eri saklar. Erin er olsun. Boş ver sen takıyı tukuyu, erin er olsun. Evet.
Diline
Doğru demiş değil mi karı?
Sizi
Evet, evet, evet.
Vallahi.
saklamış er.
Evet.
Ya değil mi?
Evet. Ha bu hanımın babadan da zengin, kocadan da zengin. Ee, onun için işi de iş.
Baş köşeye oturmuş.
Başka şeye oturmuş.
Çaktırmamak için de bir tane bilezik koymuş hani.
<laughs> Tabii.
Zenginliğini de fazla göstermiyor.
Anam
Delikanlı ya ebesi der ki, oğlum kuzum niye evlenmen? Ay ebe gözüme göre birini bulamıyorum. Kuzum demiş, gözün tuttuğu, kanın kaynadığı, huranı hopur hopur ettiren biri varsa aradığın odur. A kuzum güzel güzel olmaz, gönül seven güzel olur. Boyalısı değil kuzum, hayalısı lazım, hayalısı. Evet. Nasıl? Siz...
Beni, bizim ufkumuzu açtınız üstadım yani.
<laughs> Teşekkür ederim.
Yaşam düsturumuz oldunuz.
Evet.
Hatta müsaade ederseniz İstanbul'a dönene kadar sizi yanımıza alsak.
Memnuniyetle, memnuniyetle.
Vallahi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.